Hepinize merhabalar arkadaşlar. Zula Mobile videomuz geldi. Yükleniyor şu anda. Yüklenince sizlere haber vereceğim. Boron 2 challenge yaptık arkadaşlar. Bir de bir tane daha tabanca. Bir dakika, tabanca değil. Şey, bıçak, el bombası, bir tane de taramalı makine. Yani bir keskin nişancı, bu da taramalı makineyle kullandım. Yani ben olsam bütün challenge yaptım. Yani bütün şeyler, bütün silahları yapıyorum. Birisiyle öldüremezsem birisiyle öldürüyordum. Ondan öldürmeye çalıştım. Silahımla arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bay bay. Benim YouTube kanalım Arda Pro Özdemir. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Şöyle bir fotoğraf da çekelim selfie'mizi. Hop çektim. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hoşçakalın.